Merhaba değerli dostlar, Ekonomi Penceresi kanalına hoş geldiniz. Bugün 18 Eylül 2025 tarihi itibarıyla piyasalara teknik açıdan bakıyoruz. Bitcoin yaklaşık 117 bin dolar seviyesinde işlem görmekte. Gün içinde 117.897 dolara kadar yükselip 116.144 dolara kadar geriledi. Kritik destek 115 bin dolar. Bu seviyenin altı satış baskısını artırabilirken 117.865 doların hacimli kırılması halinde 118.500 dolar ve üstü hedeflenebilir. Ethereum 4578 dolar civarında seyrediyor. 4400 dolar destek, 4750 dolar ile 5000 dolar arası ise güçlü direnç bölgesi. XRP 3.11 dolar seviyesinde, 3 dolar 6 destek, 3.30 ile 3.50 dolar bandı direnç olarak öne çıkıyor. Amerikan borsaları Fed'in faiz indirimi sonrası güçlü. S&P 500 endeksi 6646 puanda kapanış yaptı. 6610 puan destek, 6700 puan direnç seviyeleri kritik. Borsa İstanbul 100 endeksi ise 11.034 puanda kapanış yaptı. 11.000 destek, 11.300 direnç olarak izleniyor. Altın 3645 dolar seviyesinde kapanış yaptı. 3630 dolar destek, 3700 dolar ve üstü direnç. Gram altında 5000 Türk lirası psikolojik seviye, 5200 Türk lirası hedef olabilir. Gümüş ise 40 dolar civarında işlem görmekte. 38 dolar destek, 43 ila 45 dolar arası direnç bölgesi. Teknik göstergeler, hacim ve FED kararlarının piyasalara yön verdiğini unutmamak lazım. Her pozisyonda risk yönetimi, stop loss ve portföy çeşitliliği şart. Evet dostlar, bugün Bitcoin'den altına, gümüşten Borsa İstanbul'a kadar tüm araçları değerlendirdik. Gördüğünüz gibi fırsatlar da riskler de var. Burada konuştuklarımız yatırım tavsiyesi değildir, yalnızca analiz ve eğitim amaçlıdır. Eğer faydalı bulduysanız kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorumlarınızı paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, bol kazançlı günler dilerim.